Bugün sizlerle birlikte ilk kez oynayacağım bir oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, sizin için buldum bu oyunu. Oyun şu anda 20 bin 18 bin civarı oynanıyor. Popüler bir oyun. Bir simülatör oyunu. Oyun şöyleymiş. Futbol topuyla vuruyormuşsunuz. Daha oyunu hiç bilmediğim için hiçbir şey yapamıyorum. Gördüğünüz gibi. Bismillah. Şuradan atacağız. Şuradan taktik taktik. Uy. Nereden atacağımızı biliyorum. İnşallah hile sayın. Uy. Evet. Bismillah. Uy. Arkadaşlar, bağırıyorsam özür dilerim. Hadi Bismillah. Hadi abi ya. Üf. Arkadaşlar, şu anlık güzel yerlerden atamıyorum. Bu çok normal. Çünkü oyuna daha yeni başladık. Evet. Gördüğünüz gibi 24 adımdan attık. %100 şu anda bu arada. 29 adıma çıkarttık şunu. Evet, bir kere daha atıyoruz. Top birazcık tersledi. Evet, hadi bismillah. Oy. Galiba bu kamera şeyine göre topları atıyoruz. Oyun öyle. Bakalım. Tekrar attık ama hiçbir şey değişmedi. Of, yes be. Ama birazcık azdan attık. Burada parayla topumuzu geliştirebiliyoruz. Şöyle yapayım yüzen topu. Burada gördüğünüz gibi bacak gücü, atış gücü filan gibi şeylerimiz var. Ben bunların ikisinden yükselteceğim. Speed'i fazla yükseltmek istemiyorum. Burada başka haritalar da var. Farkında mısınız? İyi bir oyuna benziyor. Bismillah. Oy. Şuradan atar mıyız? 100 oldu burada. Uuu, 65 61 61 65 diyorum ya. Bismillah. Uy. Hadi hadi. Uy. Aa, direğe çarptı ya. Direğe çarptı. Çok normal. Çok güzel. Ama tam şey yapamadık. Tam atamadık. Hedef vurma çok kötü. Cidden hiç anlayamadım hedef vurmayı. Yes! Yeni skorumuz, yeni şeyimizi yaptık.
Şöyle yapayım aynı. Strength'i yükselttik, yani top gücünü yükselttik. Bakın. Bakın şimdi nasıl atıyoruz. Bu arkadaşlar neydi şeyi belirliyor. Uzaktan atma şeyini belirliyor. Mesela şuradan belki atabilirim. Gördüğünüz gibi Strength'i yükselttikçe, yani gücümü, topun gücünü yükselttikçe atmamız da gelişiyor. Yeni rekorumuzu da kırdık. Şuradan da atabiliriz. Aa, yanlış yere isabet ettik. Şuradan atabilir miyim? Abi. Abi ne yapacağım ben bu oyunda hiçbir şey anlayamadım. Oy yine çarptı ya. Hadi hadi yaparsın Deniz. Abi. Şöyle. Önce böyle olur. Abi yine yapamadım. Hadi yaparsın be oğlum. Ya. Abi ya çıldıracağım. Tekrar atıyoruz. Kayıt 4 dakika olmuş aynen. Arkadaşlar tekrar bu sefer bunu yükselteceğim. Strength'i yükseltmeyeceğim. Çünkü çok para harcadık ona. Ben bayağı bir. Ve burada futbol toplarımız da var. Güzel bir şey bu. Bakalım şimdi bak tam isabet atacağız he. Uy! Buradan da atar mıyız abi be? Abim be. Fazla uzaktan açınca kontrolü kaybediyor arkadaşlar karakter. Bakın yine attık. Hadi bismillah. Ya abi ya delireceğim. Neyse. Arkadaşlar ben şunu yükseltmek istiyorum yine. Çünkü aslında bunu yapmada çok kötüyüz cidden. Aşırı kötüyüz. 11 level yaptık bunu. Neyse. Şunlara bir bakak ya. Bunlar ne ki? Yani haritada ne şeyler bunlar? Ben çok iyi anladım. Çok iyi. 500 yapınca şuradan bir top alabiliyormuşsunuz. Bizim topumuzdan iyi olsun da. Başka bir şey olmasın yani. Uy. Bu arada çok hızlı paramız yükseldi. Onum ne oluyor? Topu diktik lan. Arkadaşlar çok değişik şeyler yaşanıyor. Topumuz çarpıldı artık. Neden olduğunu ben anladım. Gücü yükselttiğimiz için uçuyor top havalara ya. Bu arada ben şeyimi de yükselteyim. Gücümü de harbiden gerek var güce.
Abi yine geldik buraya. Arkadaşlar şarkı söylüyor. Nasıl, ne için şarkı bilmiyorum. Cidden. Uy. Bu arada bayağı bir iyi para da kazanıyoruz yani. Bakar mısınız? Yeni rekorumuzu da kırdık. Şuradan atmaya deneyek. Kontrollü şey yapı olabilir. Abi ya ne güzel atacaktım. Bu sadece aşırı kötü oldu. Uy, aşırı kötü oldu derken efsane bir atış. Arkadaşlar bu arada içeriden ses gelebilir. Özür dilerim cidden arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya neydi şey hangi gün lan bugün unuttum. He, salı, çarşamba, salı günü çekiyorum. Şimdi neden ben bugünü söyledim hiçbir şey bilmiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum <laughs> neden böyle bir şey söyledim. Ama ben neden az önce güldüm? Tövbe tövbe. Neyse. Evet arkadaşlar 2 dakika keseceğim videoyu çünkü arkadan ses geliyor. Arkadaşlar 2 dakika annem çağırmıştı. Bir şey istedi benden. Ondan dolayı gittim. Devam ediyoruz bu arada. Oy. Yine efsane bir atış. İnanılmaz ya. İnanılmaz be ya. Şu topla atayım. Onun %100. Oy, yeni rekoru şuradan kırmayı deneyeceğim. Dün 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 dün. Öyle bir şarkı var. Bilenler var mı bilmiyorum ama. Güzel bir şarkı. Güzel bir şarkı vallahi. Dün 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 dün. Ben bu oyunda neden toplar neydi düzgün atılmıyor anladım. O neydi, düzgün atmayı güncelleyeceksiniz. Öyle atacak arkadaşlar. Bakın şimdi bak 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 geliyor. Şahin. Bismillah. Allahu Ekber. Ya hak. Bismillah. Abi atmıştık da çoktan. Oha. <laughs> Lan buradaki pota kırılmış. Neden biz hep oraya atıyoruz anladım şimdi.
216'dan. Efsane bir sayı arkadaşlar. Uuu, 242. Yoldan atar mıyız? Araba gelmeden hızlıca atmayı bir deneyelim. Oo, 273'ten arkadaşlar bayağı bir. Ve şu anda da oyunun sonundan atmayı deneyeceğim. Haritanın sonu pardon. Oyunun sonu diyorum. Evet, birazcık atışı bunu yükseltmemiz lazım. Bu arada neydi şu upgrade, şu hızımızı da yükseltelim bir. Evet, bazı özel güçlerimiz de varmış. Neyse, özel güçlere gerek yok. Evet, şu. Ben iki tane video atmıştım. Fazla internet olmadığı için o yerde, yani internet çok az, yoktu sayılır. Ondan dolayı video atamadım. İki tane video çekmiştim yoksa. Bir de neydi? Bir tane Toca Life videosu çekmiştim yani. Onu da atamadım. Çünkü Toca Life editlemek o kadar kolay değilmiş yani, Toca Life editlemek. Yani bayağı bir zor bir işmiş. Ona rekor atamadık. Hadi bismillah. Oh bir top geri sekti. Bizim şansımız arkadaşlar, top geri sekiyor yani. Görüyor musunuz ya? Bismillah. Abi. La ilahe illallah. Allahullallah. İlahi söylüyor. Evet arkadaşlar, tekrar attım. Abi böyle bir şey olmaz ya. <sighs> Fazla uzaktan atmak iyi ama. Ben sevdim. Evet, o yine bayağı bir puan kaldı. Kastık. Evet. Ama tam 100 yapmayacağız. Aynen böyle sayılar yapacağız. Yoksa gördüğünüz gibi top aşırı yani üst direkt challenge oynasak oyunda oyunun birincisi oluruz, gözünü seveyim de. Yani üst direkt challenge oynasak oyunun birincisi oluruz arkadaşlar. Yine yapıyoruz. Yine oyun şey yapıyoruz derken bu bir salça. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, şampiyon geliyor. <laughs> Abi.
Şundan açacağız. Bakalım ne çıkacak. Oo, Red Ball çıktı. Ama Red Ball 4 değil bu arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Red Ball çıktı sadece. Evet arkadaşlar, bu sefer de bir top çıktı. Ve sonuncu kasamızı açıyoruz. Evet. Oo, yine kötü bir top. Orange Ball çıktı. Aa, bizim toplardan daha kötümüş. Onu şimdi fark ettim. Evet. Arkadaşlar şimdi şuraya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi adamın topu <laughs> Galiba oyunun en iyisi biziz arkadaşlar. Bakın şimdi. Şurada duruyoruz. Şurada duruyoruz. İzleyin. Yükseltiyoruz. Tempo. <laughs> Abi ne yaptım ben ya? Şuradan atmaydı. Bura ne lan? He, 10K parkı açmak için. Bismillah. Oğlum, oğlum orange top geldi. Dilim döndü. Bismillah. Abi ya yine mi ya? O neden olmuyor oğlum ya? Hadi bismillah. Lan yine olmadı. Evet arkadaşlar 89'da atıyoruz. Yaşar değil arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika 2 dakika ben kendi kalemi yapacağım. 2 dakika. Evet arkadaşlar bu benim kalem. Yani ben mi yaptım bunu? Şimdi bismillah. Yaşar efendim, Yaşar mükemmel bir atlayış efendim. Yaşar tatlı köye gitti. Evet cidden dünyanın en kötü şeyi. Dünyanın en kötü atlayışı Yaşar'cığım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Efsane bir atlayış. Yaşar efsane bir atlayış. Evet. Yaşar. Yaşar topa dönüştü efendim. Bismillah. Tam %100 atınca arkadaşlar şey oluyor. Neydi? Tam %100 atınca işte şey oluyor. Arkadaşlar ben buraları 2 dakika keseceğim. Ya da kesmeyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar devam edelim. Neyse. 1 yapacağım. 14 yapak aynen. <laughs> Ay böyle mi atmış? Ben bilsem 83 atardım ya. Yes, yes, yes. Abi sonunda güzel bir şey yaptık. Hadi bakayım. Bismillah. Abi ne oldu ya? Lan kaleye bile çarpmadı. Ne oluyor abi ya? Tövbe tövbe. Allah kahretsin. Arkadaşlar ya. Ne oluyor la? He 86. <laughs> Şarjım bitti sandım.
Oy. Hadi bismillah. Uy abi ya. Dur ya 88. Birazcık aşağı indirmemiz lazım ama. 83, aynen 83. Abi yine mi? 67, 67 alsın. Hadi 67 olsun. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben büyük ihtimalle bu videoyu editleyeceğim. Bu videoyu şimdi durduruyorum. Bu videoyu editleyeceğim. Bu video 30 dakikalık olma ihtimali var. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Editleyeceğim. Hadi geri döndükten sonra görüşürüz. Bugün sizlerle birlikte. Neden bugün sizlerle birlikte dedim ki anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bugün videonun devamını çekiyorum. Arkadaşlar aradan bir gün geçti. Videonun devamını şimdi çekmeye başladım. Ben birazcık daha yükselttim kendi yerimi. Ya da burayı <laughs> almıştım. Değil mi? Aynen lan, almıştım burayı. Videoda da almış mıydım hatırlamıyorum. Aradan bir gün geçti sonuçta. Evet arkadaşlar ben video çekmeyi ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Yani bir gün oldu. Videonun devamı bir gün oldu yani. Böyle uzun şey yapan <laughs> biri var mı aranızda? Acaba? Neyse. Bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz şu topu tam şuraya isabetli atmak. 140 bin yapınca arkadaşlar güzel bir mekan alıyorsunuz. Evet, ondan dolayı 140 bin parayı kasmamız gerekiyor yani. Hop abi gitmedi yine. Ya abi ya. Hadi hadi 87. Yes be. Bura 511 adımlık arkadaşlar. Ben burayı ölçmüştüm. Tam %100'lük yapmanız gerekiyor buradan almak için de %100'lük de fazla değil, 511 adımlık. Neden arkadaşlar? Çünkü ben bize buraya bir gol atmıştım. Evet arkadaşlar, şimdiki golümüzü buradan atacağız derken aklıma bir şey geldi. Ben 140 bin TL vermek yerine şuradan zıplarsam, böyle geçersem böyle. Evet çok saçma. Neyse şuradan bir atmayı deneyek. Uy, Bakalım olacak mı? Olacak mı? Angara Messi. Angara Messi. Ve hiçbir şey olmadı. Ankara Messi. Abi yine olmadı. Evet, Ankara Messi. Abi yine olmadı ya. Arkadaşlar olmuyor, onu öğrendik. Yani havadan atılmıyor. Yani. Yani. Yani bu yani. Evet yani bu. Arkadaşlar 140 bin para kasana kadar biz neler yaparız, neler yaparız. Yahu. Ben 140 bin para yapacağımı giderim. Bir sürü şey yaparım lan. Vallahi. Şu bir tane daha yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar az önce, neyse boş verin. <laughs> Arkadaşlar okul sınavı olacakmış. Evet. Ne zaman? 18 Mayıs'ta olacakmış. Bilmiyorum kaçıncı olacağım. Büyük ihtimalle ve ilk 300'e girerim. Yani. Şöyle tekrar atıyoruz. Oy. Bu arada aşırıya para kastık. Arkadaşlar ben 100 bin yapım 140 bin yapınca geliyorum. Sözümü topu tutamadım arkadaşlar ya. Arkadaşlar cidden bu oyunda para kasmak aşırı zor. Oyun zaten bug'a girdi. Ekran döndürülmüyor. Oyundan çık gir yapmak zorunda kalacağız. Aynen. Aynen öyle. Neyse ya, bir şeyler yapayım ben. Şuradan kameraya gireyim bir. Evet, buradan ne yapalım, ne seçecek. Bu arada şu full arkadaşlar, full screen modu, yani full ekran modu arkadaşlar, o sadece bilgisayarlarda yani yarıyor. Arkadaşlar neyse, videomuz bir 19 dakika büyük ihtimalle oldu zaten. Oyuna devam ettim birazcık. Ama o oyun aşırı zor bir şey. Yani şimdi diyorum, Sonic Speed Simulator bundan daha iyi. Onu bence oynayın. <laughs> Neyse görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.